Tahmin Adam'dan herkese merhaba. Cumartesi, pazar ve pazartesi günü oynanacak olan Türkiye Süper Ligi'ndeki seçtiğimiz maçları değerlendireceğiz. Konya Alanya maçıyla başlayacağız. Ev sahibi Konya 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik aldı. Deplasman Alanya'da 3 maçta 1 galibiyet 1 beraberlik 1 de mağlubiyet aldı. Alanya özellikle milli maçtan önce Beşiktaş'ı 2-0'la geçtiler kendi sahalarında. Moralli girdiler milli araya. Ev sahibi Konya'da farklı bir Eyüpspor galibiyeti, arkasından Antep galibiyeti kendi sahasında 3-0'lık. Son maçta da Zorlu Göztepe deplasmandan 1-1'lik beraberlikle döndüler. Gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptılar sezona. Oyun olarak da şu anda sezonun böyle en güvenilir futbol oynayan takımlardan bir tanesi Konyaspor. Özellikle Recep Uçar Hoca ile beraber iyi bir hava yakaladılar. Konyaspor iyi olduğu zamanlarda özellikle tribün desteğini de arkasına alıyor ve gerçekten etkili bir atmosfer oluşturuyorlar. Son aralarında oynadıkları son 5 maçın 4'ünü Alanya kazandı. Burada Alanya'nın bir üstünlüğü var. Konya geçen sene iyi geçirememişti. Aynı şekilde Alanya da iyi geçirememişti. Konya bu sene üstüne koyarak devam ediyor. Alanya'da en son Beşiktaş galibiyetiyle moralle girmişti. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum ama ben ev sahibi Konya bu maçta özellikle oyunu daha ayakları yere sağlam basan oyunculardan kurulu ve aynı zamanda hücumda da her an her şey yapabilecek böyle oyuncuları var. Alanyaspor işi burada biraz zor gibi görünüyor. Ben maç sonu bir tercihinde bulunacağım. Oranı da gayet başarılı. Alternatif bahis olarak da aralarında oynadığı maçlar genelde böyle 2-1, 2-1, 1, 1-1 gibi bitmiş. Yani 2-3 gol aralığında da geçecek gibi görünüyor Konya Alanya maçı. Cumartesi günü saat 8'de bu maç. İkinci maçımız Karagümrük Kasımpaşa mücadelesi. İstanbul'da iki takım ne zaman maç yapsa kaçırmamaya dikkat ediyorum. Çünkü gerçekten keyifli maçlar oynuyorlar. Ev sahibi Karagümrük'te aslında sezona iyi başlamadı. 3 maçta 1 galibiyet, 2 mağlubiyeti var. Deplasman Kasımpaşa 3 maçta 3 mağlubiyet aldı. Kasımpaşa çok sürekli hoca değiştiren bir takım. Şota Arveladze ile şu anda yollarına devam ediyorlar. Antalya'yı özellikle bu Karagümrük'ün son maçta Antalya deplasmanında 2-1 yenmesi de onları milli araya moralli götürdü. Ama Kasımpaşa Antalyaspor'a 2-1 kaybetti. Evinde Trabzonspor'a 1-0 yenildi ve Antep'e kendi sahasında 3-2 kaybetti. Kasımpaşa genelde böyle golcü takımdır. Teknik ayakları çok iyi oyuncular vardır ve izlemesi gerçekten keyifli bir takımdır. Karagümrük'te stad olmamasına rağmen yıllardır bu ligde mücadele veren bir takım. Keyifli bir mücadele olacaktır. Aralarındaki maçlar da keyifli ve gollü geçti şimdiye kadar.
Burada da dengeli bir aslında rekabet var. Yani son 6 maça baktığımızda Karagümrük'ün 2 galibiyeti, Kasımpaşa'nın 1 galibiyeti ve 2 de beraberlik var maçlarda. Ben burada karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum. Keyifli bir maç olacaktır. 1-1, 2-2 gibi böyle karşılıklı gollerle maçın üstüne taşınabileceği bir senaryo izleyebiliriz bu maçla ilgili. Üçüncü maçımız Eyüpspor Galatasaray mücadelesi. Saat 17'de başlayacak cumartesi günü bu mücadele. Eyüpspor geçen sene Arda Turan'la çok iyi bir çıkış yakaladılar. Gerçekten iyi de futbol oynadılar. Pozitif futbol oynadılar. Çok tecrübeli oyuncuları vardı. Yani bu ligi bilen belli bir yaşın üzerinde oyuncularla yollarına devam ettiler ve gerçekten de aslında özellikle lige çıktıkları ilk senede hedeflerine ulaştılar. Şimdi Arda Turan'dan ayrılan koltuğa da Selçuk Hoca oturdu. Bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyetle başladılar sezona. Geçen sezon daha hani biraz daha oyun olarak biraz daha iyilerdi aslında. Gene hani böyle çok kötü bir başlangıç değil ama oyun olarak daha iyi, daha çok şey vaat ediyordu. Galatasaray aslında konuşacak çok fazla şey var ama bir o kadar da konuşacak çok fazla bir şey yok. 4'te 4 ile başladı Galatasaray. Geçen sene kaldığı yerden devam ediyor. Sadece bir gol yediler. 3 golün altına hiç düşmediler bu sezon oynadıkları maçlarda. Yoğun maç programı başlayacak Galatasaray'ın burada. Onun tek özellikle Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın yoğun maç performansı burada çok etkili olacak. Özellikle maçların skorlarında yüksek skorlu maçları oynamakta biraz zorlanabilirler. Çünkü 10 günde 4 tane veya 15 günde 5-6 tane maç oynayacaklar. Çok yoğun bir periyoda giriyorlar. Burada Galatasaray tabii 18'inde de Frankfurt deplasmanına gidiyor. Yani burada İstanbul'da oynayacak olması avantaj Galatasaray'ın. Böyle ilk yarılardan böyle maçı tempolu başlayıp daha sonra rotasyon yapabileceği bir maç gibi görünüyor aslında Galatasaray. Maç sonu 2 Galatasaray'ın rahatlıkla kazanabileceği bir maç olarak olduğunu tahmin ediyorum. Burada Galatasaray aslında teknik oyuncuları çok golcü bir takım. Yani her an her şey yapabilecek bir takım. Son 10 dakikada maçı 2'ye 3'e çok rahat götürebilecek. Zaten Rize maçında bile bir 60 dakika çok yoğun tempo yaptı. Son yarım saat Rolant'te giderken bile farkı arttırmayı başardı aslında. Ben burada maç tercihim maç sonu 2 ve oran artırmak isteyenler de Galatasaray'ın 2 gol atarını alabilirler. Erken bir gol gelirse aslında böyle ilk yarılarda da ilk yarı 1.5 üstü ideal bir tercih olabilir bu maçla ilgili. Dördüncü maçımız Beşiktaş Başakşehir mücadelesi.
Beşiktaş'ta her ne kadar Galatasaray'la ilgili kaldığı yerden devam ediyor desek de Beşiktaş'ta aynı şekilde hoca değiştirmeye devam ediyor. Sergen Yalçın takımın başına geldi. Sezona iyi başlayamadı aslında. Daha doğrusu şöyle, Avrupa maçları olduğu için şimdiye kadar iki maç oynadı Beşiktaş. Bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. Milyardan önce Alanya mağlubiyeti 2-0'lık. Deplasman Başakşehir'de Avrupa maçları oynadı ve çok yoruldu. Onlar da hoca değişikliğine gitmek zorunda kaldılar. Çağdaş Atan'la yollar ayrıldı. Nuri Şahin gelecek mi gelmeyecek mi bunun dedikodusu devam ediyor. Ama şu anda Başakşehir hani bildiğimiz gibi hep belli bir seviyenin altına çok düşmez. Ama son yıllarda belli bir seviyenin üstüne çok fazla çıkamıyor ama gene ilk 4, 5, 6 her zaman zorlayacak bir takımdır. Gene kendine orada yer bulacaktır. Başakşehir'de iki maçta iki beraberlik aldı. Henüz galibiyetleri yok. Çünkü gerçekten Avrupa kupalarına çok önem verdiler ve orada çok yıprandılar. Son hafta Eyüpspor'la berabere kaldılar. Aralarındaki maçlara baktığımız zaman da son yıllarda aslında Başakşehir'in bir galibiyeti yok. En son 2022'de Başakşehir'in bir galibiyeti var. Beşiktaş biraz daha üstün rekabette. Sergen Hoca'nın gelmesiyle ve yeni transferlerin gelmesiyle kendi sahasında milyardan sonra yeni bir başlangıç yapmak isteyen Beşiktaş bu maçta çok hırslı başlayacaktır. Başakşehir'deki belirsizlikler de bunda etkili rol oynayabilir. Beşiktaş bu maçın çok büyük favorisidir. Maç sonu 1. Tabii ki oranlar burada çok düşük olduğu için biz biraz daha alternatif bahiste oran yükseltmeye çalışıyoruz. Yoksa bu maç tabii ki maç sonu 1 diyebileceğimiz maçlardan bir tanesi. Sezonun ortaları veya sonlarına doğru olsaydı Başakşehir hocası belli olup biraz daha toparlanabilseydi, bu yorgunluk sürecinden iyi çıkabilseydi tabii ki Başakşehir her zaman zor bir rakip. Bu kadar kolay karşımıza alamayacağımız bir rakip ama burada Beşiktaş'ın özellikle hoca değişikliği, milyardan sonra taraftarın takımı özlemesi, yeni transferler için stadı hınca hınç dolduracak olmaları ve burada Beşiktaş'ı epey farklı bir şekilde öne çıkartıyor. Maç sonu 1 diyeceğiz. Beşiktaş'ın 2 gol atarını da yanına alabiliriz. Burada sadece oran yükseltmek isteyen arkadaşlar da 2.5 üstü oynayabilirler mi maça? Başakşehir her zaman gol atma potansiyeli olan bir takım. Çok teknik ayakları var. Hücumda da son vuruşları iyi yapan oyuncuları var. Pazartesi günü oynanacak olan Rizespor maçıyla devam ediyoruz. Rizespor Gençler Birliği'ni ağırlayacak. Pazartesi günü saat 20'de bir mücadele. Ev sahibi Rizespor aynı İlhan Palut'la yoluna devam ediyor. İstikrarlı bir şekilde. Zor zamanlardan da geçtiler. Gerçekten mağlubiyet serileri de oldu ama yine sözleşme yenilediler. Bu Türkiye'de çok fazla hani böyle alışık olmadığımız durumlardan bir tanesi.
Ama bu sezonda çok iyi başlamadılar. 3 maçta bir beraberlik, 2 mağlubiyetleri var. Rizespor'un özellikle kendisi aslında kazandığı puanlarla fark yaratan bir takım aslında. Son maçta Galatasaray deplasmanda 3-1 kaybettiler. Burada gördük ki aslında tabii ki Galatasaray arasında müthiş bir denge farkı var ama son noktada topu çok iyi taşıyorlar, çok iyi geçiş hücumu yapıyorlar ama son noktada Galatasaray'a karşı zayıf kaldılar. Ama ligin şu anda gördüğümüz kadarıyla en hazır olmayan takım Gençler Birliği'ne karşı fark yaratacaklardır bu maçta. Gençler Birliği de çok kötü başladı sezona. Hiç, hiç hazır görünmedi. 4 maçta 4 mağlubiyet aldı. 3 gol atıp 8 gol yedi. En son Fenerbahçe maçında ilk yarıda yediği gollerle zaten maçı kaybetti 3-1. İkinci yarı biraz daha toparlandı ama tabii burada Fenerbahçe'nin maçı kazanmış olması, garanti almış olması, biraz daha rolanti almış olması etkiliydi. Rizespor bu maçın mutlak favorisidir. Ben burada maç sonu 1 tercihinde bulunacağım. Rizespor Gençler Birliği'ni yenecektir. Gençler Birliği de ilerleyen haftalarda toparlanırsa onu tekrar değerlendiririz ama şu anda ligin en diplerinde yer almaya müsait takımlardan bir tanesi olarak görünüyor yeni çıkmasına rağmen. Son maçımızda derbi maçı Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi saat 20'de başlayacak. Pazar günü oynanacak mücadele. Fenerbahçe Avrupa maçı ertelendiği için bir maçı eksik. 3 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son hafta Gençler Birliği'ni yenmişti milyardan önce 3-1 ile. Trabzonspor da iyi başladı sezona. 3'te 3 yaptılar. Son maçta Samsun'la berabere kaldılar. 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlikleri var. Çok fazla yeni oyuncuları var. Fatih Tekke Hoca'yla iyi bir çıkış yakaladılar. İyi bir uyum yakaladılar. İleride çok etkili Onuachu tekrar geri döndü. Kaleye Uğurcan gitti. Onana geldi. Dinamik bir takım. Her takıma çok fazla zorluk çıkartabilecek bir takım ve bu sene geçen sene kadar erken kopmayacaktır yarıştan. Fatih Tekke'nin olması da orada büyük bir avantaj tabii ki. Fenerbahçe'de hoca değişikliği oldu. Tedesco geldi. Duran sakat, oynamayacak, bir ay yok deniliyor. Alvarez sakat, milli maçtan sakat döndü. Ama bunun yanında yeni gelen transferler de var tabii ki. Asensio gibi oyuncular var. Burada Fenerbahçe maça şimdi 14 gün içerisinde 5 tane maç yapacak Fenerbahçe. 14'ü, 17'si, 21'i, 24'ü ve 28'inde 5 tane maçı var Fenerbahçe'nin ve bir de seçim süreci var. Yeni gelen bir hoca var. Taraftar kendi sahasında milyardan sonra maça yoğun ilgi gösterecektir. Hırslı bir başlangıç yapmak isteyen Fenerbahçe maça tempolu başlayacaktır. Fakat hem milli aradan dönen oyuncular hem takımın daha böyle sistemin oturmamış olması maçta belli zamanlarda, belli dakikalarda kopukluk yaratacaktır. Bunu da Trabzon çok değerlendirebilecek bir takım. Yani asla yaban atılmaması gereken bir takım. Fenerbahçe'nin ne kadar artıları varsa bu maçla ilgili Sistemin yeni olması, daha belli olmaması, oyuncularla takımın, hocayla takımın daha çok iyi tanışmamış olması nedeniyle maçta kopuklukları Trabzon değerlendirecektir. Maçın favorisi Fenerbahçe'dir. Oranın hakkı değildir. Bu maç 1.27 gibi Fenerbahçe oran verilmiş. Trabzonspor iyi başlayan bir Trabzonspor'a karşı bu oran çok düşük. Onun için burada bir riski var. Her ne kadar maçın favorisi Fenerbahçe'de olsa Trabzon maçın içerisinde yer alacaktır. Öne geçen takım, özellikle Fenerbahçe öne geçerse hızlı oyuncularla farkı evet 1-2 yapabilir. Ama Trabzon gene maçtan kopmayacaktır. Mutlaka gol bulacaktır. Özellikle Fenerbahçe'nin defanstaki oturmamış sistemi buna yol açabilir. Ki Trabzon'un hücum oyuncuları da çok etkili. Karşılıklı gol var bu maçla ilgili. Çok ideal bir tercih. Bir de aralarında oynadıkları son 5 maçta ortalama 5 kartın altına hiç düşmemiş. Sarı kart açıldığı zaman bu maçta özellikle maçtan 4-5 saat önce veya maç günü açılıyor. Kart seçenekleri değerlendirilebilir. Fenerbahçe'nin de çok baskılı başlayacağını düşünürsek de maçta korner olma olasılığı yani 8.5, 9.5 korner üstü de değerlendirilebilir bu maçla ilgili. Türkiye Ligleri böyleydi. Tek bir videoda değerlendirmek istedik. Cumartesi, pazar ve pazartesi maçlarını. Cumartesi ile ilgili ayrı bir videomuz olacak. Burada da diğer Avrupa Ligi'ndeki yani Türkiye Ligi haricindeki seçtiğimiz maçları değerlendireceğiz. Kanalımızı takip etmeyi, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi herkese bol şanslar.